Çukur mu Ezel mi?
Ezel. Abi Ezel ya. Ezel bizim dizilerin şahıdır ya. <laughs> Yani Ezel'den ötesi yalan. Ezel, şey, e, Uluç Bayraktar'ın yaptığı dizilerden sebep herhalde kıyaslıyorsunuz ama kesinlikle Ezel'dir. Ezel'in e, karakterleri olsun, ondan sonra verdiği mesajlar olsun, kurguları olsun. Halen de ben Ezel'i şu anda üç defa falan izlemişimdir. En baştan sonuna kadar. Tekrar tekrar açar izlerim yani böyle.
Kimi beğeniyordun orada?
En çok beğendiğim, hmm, tabii ki baş karakter bizim için Ramiz Karaeski.
Çukur. Neden? Ee, heyecanlı. Hani yamaç olsun, Cumali olsun. Hep bir aksiyon, hep bir şey. Yani hep macera var. Evet.
Şapkandan da çukur olduğu belli oluyor.
Çukur her yerde.
Çukur. Ee, A T V'yi seyretmiyorum.
Peki Çukur'da neyi beğeniyorsun?
Aras Bulut.
Şimdi ben ikisini de izledim. İkisi- Çukur'da hala izliyorum ama bence genel itibariyle, konu itibariyle Ezel. Ezel'i Çukur'a değişmem. Çukur izliyorum ama e, Ezel'i değişmem. Ezel bir vazgeçilmezdir.
Benim tercihim Çukur. Çünkü Ezel sadece bir ihanetten yola çıkan bir dizi ama Çukur'da birlik, beraberlik, kardeşlik var. E, Çukur'da sürükleyici bir aksiyon var. Ezel'de ama sadece bir konu üzerinden yürüyorlar. E, yani Çukur'da aşk var bir kere, duygular var. Ama Ezel'de bunlar ihanetle başlıyorlar. Her sevgi ihanetle başlar derler. Yani benim tercihim daha çok Çukur. Ama Ezel bu devirin dizisi olsaydı Çukur'la birebir yarışırlardı. O ayrı bir şey tabii ki. Dediğim gibi birebir e, Çukur ama.
Çukur abi. O karakterleri çok iyi oynuyorlar hepsi. Yani işinin hakkını veriyorlar. Yani en iyisini yapıyorlar. Bütün filmlerin hepsinden daha iyi yani. Öyle söyleyeyim abi.
Ezel. Ya şimdi şöyle, Ramiz dayının gençliği artı e, aslında ikisi de Ay yapımının ürünü ama Çukur'un da ilk sezonu aslında bayağı sağlam. Ama sonradan çok lastik tadı verdi, uzadı. O yüzden Ezel bir numara.
Şimdi ikisi arasında kaldığımız zaman Ezel derim ama şu an güncel bir dizi olduğu için Çukur'u söylemek istiyorum. Sebebi de şu. E, Çukur tabii ki. Sebebi de şu. Gerçekten kaliteli oyuncular var. Gerçekten herkes rolünü çok çok güzel yapıyor. Yani oyunculuk düzeyi had safhada. Çok iyi çalışılmış. Senaryo birazcık bozuyor. Heyecanı meyecanı yok dedikleri harbiden heyecanı falan kalmadı artık. Tek YouTube kanalım mı? Fatih Karslıoğlu olarak müziklerimi dinleyebilirler. Destek vermek isterlerse tabii ki. Siz de yayınlarsanız çok büyüksünüz. O kadar.
Ezel. Ee, çünkü çok eski bir film ve e, o zamana dayalı olarak çok e, o zamanın güzel e, anlarını yansıttı bize. Bundan dolayı seviyorum.
Çukur daha hitap ediyor bana ya.
Neden?
Hani e, şöyle a- e, aşkı biraz daha ön planda görüyorum orada. Hani Yamaç'taki şeyi seviyorum, karakteri seviyorum açıkçası. Yani öyle.
Ezel. Çünkü aşk var e, Ezel'de. Eski diziler daha güzeldi bence. Şimdiki diziler böyle fazla ilgimi çekmiyor.
Bence de Ezel. Çünkü hani Ezel'in bir konusu vardı. Çukur'da ise hani e, bir konuyu böyle uzatmaya çalışıyorlar. Aynı konudan bir sürü sahne çekiyorlar. Sıkıcı olmaya başlıyor ama Ezel'de hani bir konunun üstünden gittikleri için bence bir de hani insanın içine dokunan bir şeyi vardı. Bir duygusallığı vardı, anlatabildim. <laughs> Aynen.
Ezel tabii ki abi. Neden? Ee, daha böyle halka hitap ettiğini düşünüyorum ben yani. O konuda yani.
Sen de böyle sekize benziyorsun.
Ben mi abi? Eyvallah abicim. Keşke ben desek de nerede yani şimdi?
Ezel tabii ki de. Hem eskiye yönelik daha güzel e, motivasyonlu filmler ve böyle insanı biraz daha geçmişe yönlendiriyor. Ama Çukur'da o kadar geçmişe gitmiyorsun. Devamlı hani böyle mafya özentisi, insanları daha çok suça teşvik gibi bir şey çekiyorlar yani.
Ezel. Ay Ezel çok başkaydı, çok güzeldi. Keşke bitmeseydi. <laughs> Kenan'ı tabii ki de.
Eyşan'ı beğenmiyor muydunuz?
Hayır.
Ezel. Çünkü Kenan İmirzalıoğlu. <laughs> Ramiz dayı. Yani oyuncuları çok kalite. Şimdiki oynayan oyuncuların çoğu oradan zaten.
Eskiye nazaran Ezel benim için. Çünkü orada Kenan İmirzalıoğlu vardı. Onu da çok seviyordum. Ezel.
Çukur. Çukur Balat'a çevrildiği için annemgil orada çok seviyorum. Hani dizisini çok seviyoruz abi.
Ezel. Ya Ezel'in Ezel'in dizindeki çok iyi bir anlamı var. Ondan ben Ezel'i seçerim.
Abi Çukur. Abi şimdi Çukur neden mesela? Çukur'da bazı şeyler mesela hayır falan yapıyorlar. Sonra başka ne yapıyorlar ki? Yani çukur mesela, çukura düşen herkes yardım ediyor.
Her türlü Ezel abi. Ezel çünkü kurgusu daha başarılı, yani daha gerçekçi. Ama Çukur biraz böyle bir mafyacılık tarzı.
Ezel. Ezel Bayraktar, e, Ramiz dayı. O yüzden.